Burayı iyi midir?
Neresi orası? Atla ya. Kalabalık <laughs> olma şansı var bu arada, söyleyeyim şimdiden de.
Buraya sağ tarafımıza çok atlayan olur. Şuraya çok atlayan olur. Buradan lootlanırız. Oradan buraya geçeriz. Oradan şu tepeden burada olan varsa öldürürüz. Nasıl fikir?
İnşallah. Onlar bizi öldürmezlerse.
Ya buradan lootlanalım. Yukarıdaki konteynerlere gidelim. Konteyner dedim işte şeye. Oradan inen birisi varsa keselim.
Bakıyorum.
Bakayım ben şöyle.
Ee, bu arada yani aynen dediğin gibi ve yakınımıza da adam geliyor.
Aynen. Buraya inen çok var. Ay buraya demişim. Karşı tarafa inen çok var oraya. O yüzden dediğim gibi yapalım. Şuradan tepeye çıkıp adam şey alalım. Sağda da şey var. Aa önümüzde de araba var. Çok güzel. Batuhan abi şu an yakın.
Duydum, duydum, duydum. Şu an bir tık hızlı lootlanmanın önemini <laughs> şu an görüyoruz ama
Aynen. Lootlanıp hemen hemen gidip cover alalım oraya. Aa M dört buldum, çok iyi.
M K var, ben M K'ya geçeyim. M K candır, gerisi yalandır diyoruz. Uh, tamam ben lootumu topladım sayılır. Oh, dürbünümü de buldum. Tamamdır Egeciğim, görüşürüz, ben gidiyorum.
<laughs> Ben bayağı bu şey buldum ya. Mermi buldum. Bomba buldum. Yanıltıcı bomba. İyi. Güzel. Yenir.
Afiyet olsun.
Oh şey buldum. Ne ne ki M K on iki.
Güzel. M K iyidir bu arada, M K.
Ya benim uzağıma atlamışsın ya.
Nasıl yani? E, tamam dur, geliriz. Geliriz.
Önümüzde araba var. Ben araba alıp gelirim senin yanına.
Tamam. Tamam okey.
Evet evet aşağıda U M P ile sesini duydum. Birisi öldü. O ne? Bir tane adam gördüm gibi Batuhan abi. Ama yanlış mı gördüm?
Ne diyorsun ya? Dur gel.
Yan, burada değil, burada değil. Senin tarafında bir yerdeydi yanlış görmediysem. Emin değilim ama. Kaskımız var. Güzel. Sis bombası alalım. M K.
Kar doksan sekiz. Kar doksan sekizi almayacağım ya. Pek iş yapmadı. Daha deminki. Gerçi yani kullanamadık konum gereği ama efendim.
Bir süre eee, şey kullanmayı bilene kadar bence şey ideal ya. Nasıl diyeyim? Anlatamadım ki. Eee, oyunu biraz öğrenene kadar hani bu S K T'dir işte şeydir vesaire. Onları kullanmak önemli. Tek scan var ya, arda arda scan.
Hı hı.
Otomatik şey diyelim, keskin nişancı. Onları kullanmak daha iyi öğrenene kadar bir süreye alışana kadar.
Yani olabilir.
Uy roket çıktı, ne diyorsun? <laughs>
Helal olsun. Almak istiyorsan al bu arada ya. Şey lazım olabilir.
Yok. Bir silah şey yap bırakmak zorunda kalırım. Batuhan abi ekstradan bir tane dürbün bulursan alırım, dört x üç x. Hiç fark etmiyor.
Var dört x var, ben de veririm direkt. Kullanmıyorum şu an.
Berk hoş geldin. Am, açıktan geleyim mi? Var mı? Em,
Ha tamam tamam dört x buldum ben, gerek kalmadı Batuhan abi.
buldum tamam. Okey.
Ben arabayı alayım. Ben burayı lootlandım. Hemen arabayı alayım, yanına geleyim. Oradan şu, şu yukarı çıkalım o şu yukarı çıkalım oradan.
Adam hı,
Oradan da yukarıdan adam vururuz. Çünkü şurada çok adam var yanımızda.
var diyorsun yani.
Yanımızda derken şu neresi oluyor? Şu işaretlediğim yerde çok adam var. Çok kişi indi oraya.
Vay kardeşim beni alıyor mu ya? Teşekkür ederim. Bana da bir araç bulsak fena olmaz.
İlk bir şey yapalım, şu yukarıya çıkalım.
Tamam.
Oradan araba ararız. Adam kestik lootlanalım bir tık. Vurabilirsek tabii. İnşallah adam çıkmaz bu arada, emin değilim.
Selamlar biz geldik. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Bak tam altımızda bir sürü adam indiydi Batuhan abi, haberin olsun.
Hiç lootlanmamış ama burası. Hmm, burada bir sessizlik hakim.
Normal.
Burada bir sessizlik hakim. Şüpheli.
Allah Allah, kapılar kapalı. Kimse girmedi mi buraya?
Olabilir. Olabilir, burası sakat. Biraz çünkü açıktayız yani şu anda. Bakayım bir baş.
Ben bu altımızda adam olur diye geldim aslında buraya ama. Kapılar da açık değil. Şurada bir araba var. İsmi neydi?
Ee, bunu hak etmiş olabilirim ya.
Ne oldu?
Kasırga geliyor.
Değil mi?
Dur bir dakika. O yaptığım şeyi görmediniz arkadaşlar. O bir tık hak ettim galiba onu ben. Bandajla. Yine mumyaya döndük anasını satayım ya. Ee, aşağıda bir tane
Buna ne oluyor ya bu kasırgada?
can götürüyor. Görüşünü engelliyor. Her şeyi yapıyor sana.
He, öldürebiliyor mu?
E tabii canım öldürür.
Arabanın içinde mi olman lazım onun için? Ne yapman lazım ölmemek için?
Kaçman lazım direkt kendisinden.
Ha.
Ee, şimdi ağrı kesici
sekiz x buldum. Şaka mıdır? İki tane sekiz. Ay yo, sekiz x değil herhalde.
bunu alalım. Mermileri toplayabilir miyiz? Yok. Daha mermi alamıyorum ben. Bunu alsan onu da alamazsın. üçe altı yeter ya. Tam daha loot yapmıyorum. Bunu anasını satayım. Loot sevdalısı olduk ya.
Hı, bende hiç şey yok ya. Hah, çok güzel.
Berko Berko artık şey ya on yedi milyon bu arada. <laughs> on milyon geçti artık. Adam üzerinden zaten reklamı yaptı anasını satayım. Yani
Mavi çip belgesi ne oluyor?
o onu al, onu al. O lazım.
Aldım.
Öldün mü beni kaldırabiliyorsun.
O çok güzel.
Ama şeylerden hani şöyle tel neydi o?
Ha şurada var bak.
Ha, radyo tarzında he he aynen. O tarzda şeylerden beni kaldırabiliyorsun. Ee, gö- gözüküyor gözüküyor.
Onlar haritada gözüküyor mu peki? Gözüküyor.
Nasıl gözükmüyor? Gözüküyor.
Radyasyon mavi şeyler gözükmüyor ama bazı yerlerde var evet.
Tamam mısın? Gidelim mi?
Ben tamamım, ben adam öldürürüz ya, şu aşağıda adam vardı dedim işaretlediğim yerde. Yokmuş harbi şaka maka. Aha silah sesi kalıyor.
Duyuyorum. Yok, emin olmadıkça deneme. Dur şimdi bakalım da. Araç var şurada.
Yo yo, ben adam bakıyorum şu an. Nerede bakıyorsun abi?
İki kişi.
Gördüm.
Oo baya kötü cover aldılar da şey aracı aldı.
Aa birine vurdum, birine vurdum şu arabanın arkasındaki. Şu cover'a geçeni vurdum biraz.
Birini
Biri eve geçti.
gördüm. Şuradakinde de. Adam nerede?
Bir- Adam onun arkasında.
He, yatıyor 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 yatıyor.
Aynen. Biri onun arkasında, biri evlere girdi. Sen işaretlediğin yerdeki.
Ya, bir de baskın yapabiliriz bu arada kendilerine.
Aa Batuhan abi biri çıktı.
Gördüm gördüm.
Ev, evdeki çıktıydı. Aa biri arabanın arkasındaki bana deniyor şu an.
Oo başka biri. Arabanın arkasını düşürmedin mi sen?
Abi
Aa, vurdum.
yok vurdum.
Ben de vurdum.
Bana çok iyi vurdu o ya. Güzel vuruyor. Batuhan abi kaçalım istiyorsan. Aa nerede?
Vurdum bir tane daha. Abi yok. Alan geliyor. Kaç. Yürü yürü yürü. Yürü. Uğra- Uğraşılmaz şu an bunlarla.
Aa
Araç neredeydi?
sen sür Batuhan abi burada bak.
Hı, geldim. Bunlar zaten bizim önümüze çıkacaklar büyük ihtimalle ama. Selamlar Grand Hocam, hoş geldin. Ee, keyifler iyi gibi de şu anda bir tık hem alandayız hem rakipler önümüzde ve vuramadık fazla da.
Kasırga geldi onlar.
Allahu Ekber. Hayır, burada kalamayız.
Kalmadı kalmadı.
Yürü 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 yürü. Yürü kardeşim. Kasırga iyi oldu bu arada adamları. Allah belanı sen.
Çok güzel ikinci araba kazasından kaçırdı.
Ee, evet. Bir tık bir tık hayırlı olsun.
Enes kaza.
Dur yapma. Bir dakika.
<laughs> Ne yapayım?
Dur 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 heyecanlandırma beni. Dur. Şuradan geç.
Oy! Ne diyorsun?
Yolu almaya çalışıyorum. Adamlar arkamızda olabilir mi diye bakıyorum da yok.
Tamam ben bir cam basayım kendime. Kit basayım.
Bas abi bas. Bas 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 bas. Direkt şuradan çıkacağız çünkü.
Eşya kullanma engelli mi? Arabada kit kullanamam.
Senin kullanabiliyor olman lazım ama.
Eşya engellendi diyor. Neyse. Bandajım yok ki Batuhan abi, acil girmem lazım.
Ee, tamam. Gidiyorum. Adamları düşürseydik iyiydi ya.
Ya ben birine vurdum ama o da cover aldı. Cam bastı kendine ya.
İyiyim Grande hocam bu arada. <laughs> Sen nasılsın? Çok iyi vurdum. Teşekkür ederim Berk. De işte düşürebilseydim iyiydi ya. O, onu kaldırmak zorunda kalacaktı.
Yetişebileceğim Batuhan abi.
Yetişirim yetişirim. Bastım kardeşim gaza hemen.
Bizde adamlar var. Ben tek mermiye giderim eğer yetişirsem.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kurtarırım ben seni. Onlar hiçbir şey yapamazlar sana. Ama drop'a da gitmeyelim tabi. Orada adam vardır şimdi.
Burada duralım gel ya. Ben bir cam basayım.
Bas abi. Benim de basmam lazım çünkü. Şurada bir araç var. İki araç yapalım mı? Gerek var mı?
Aha Batuhan abi. Batuhan abi şurada adam var.
Tamam gördüm.
Ara evin içinde. Evin içine girdi.
Tamam. Şurada.
Yukarıda.
Gördüm.
Bot bot bu ya, bu bot.
Dur dur. Belli olmaz.
Tek kaskı kaskı var, bir de şey var sadece, bu çantası mantası yok, bot yani o.
Araç var ya.
Gidip keselim bence onu, gel.
Hmm.
Aynen.
D B S var elinde yalnız.
Tehlikeli diyorsun. Onu öldürelim, ben bu arabayı alayım.
Hop biri deniyor. Biz de böyleyiz kardeş. Neredesin? Onda D B S var. Yakına girmememiz lazım ama. Bombam yok ki. Bomba alamadım.
Adam nereye kaçtı?
Abi her yerde olabilir ama alan geldi.
Abi bu. Bırak bırak. Sen arabana bin, ben şu arabayı alıp çıkalım biz. Boş ver botu.
Vallahi D B S tam öldü. Bu arada D B S'ymiş gerçekten ve geldi bir daha.
Ben kaç
Bir daha geldi. Koş.
Ben kaçtım ama.
Tamam tamam kaç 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 kaç. Arkamızda biri daha var ama ne olduğunu anlamadım onun ben.
Sol, tam önümde birisi var. Önümde birisi var derken silah sesi.
Tamam, sağ kır, sağ kır. Geldim.
Batuhan abi, Batuhan abi taştalar. Batuhan abi taştalar. Önümüzdeki taştalar. Gördüm.
Vurdum biraz.
Şu an
Vurdum biraz.
çıkıyor muyuz? Yoksa ya
Gidebiliriz. Ee, aracım benim hızlı gidiyor biraz. Gitme lan. Beni bırakma.
Batuhan abi.
He?
Batuhan abi tam önümüzdeler.
Vurma, vurdurtma kendini. Geldim.
Yok burada. Yanıltıcı bomba attım ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Sakin. Geldim.
He, yanıltıcı bomba bu.
Ne oluyor lan?
Batuhan abi. Birini düşürdüm, öldürdüm. Yanıltıcı bomba attım, o sıkıyor benimki.
Body vurdum da ya ben niye gelemedim daha demin? Benim pingim mi var ya?
Batuhan abi gördüm, vurdum biraz.
Abi ben niye şey yapamadım?
Batuhan abi şu evde biri daha var. Batuhan abi şu evde öldü.
Öldü.
Batuhan abi karşımızda iki kişi var.
Öldü. Biri öldü.
Düştü mü?
Düştü. Hangisini diyorsun? Şuradaki düştü.
Taştaki mi? Ha, oradaki tamam.
Taştaki de öldü.
Orada iki kişi var. İki kişi var. Rushlayalım istiyorsan.
Ee, bence öldü o direkt ama. Direkt öldü o.
Ben iki kişi gördüydüm ya, yanlış görmediysem.
M S var ama daha demin bir tuhaflık oldu ya, anlayamadım niye öyle oldu.
Ben yavaştan arka, arkadan gideyim bir bakayım.
Tamam tamam, geliyorum geliyorum. Alana da oynamamız lazım. otuz saniye var.
Oradaki adam ya alana koş. Alana koşuyor olması lazım. İki kişi gördüm yanlış görmediysem.
Tamam, biri düştüyse tek kaldı diyeceğim de hemen düşmedi ama. Şey pardon. Ops, o ne lan?
Batuhan abi önümde, Batuhan abi önümde. Tamam öldü.
Öldü mü? Güzel.
Bandajın var mı Batuhan abi ya da kitin?
Var var, dokuz tane var bandaj.
Evet. Alın o bandajı.
Gel gel bana, gel bana. Loot var burada. Bandaj hepsi var.
Aslında o adamı öldürdüydüm. Onun lootunu alabilirim, doğru.
Gel.
Ben niye şey yaptım ki?
Aldım ben onun lootunu.
Var.
Gel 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 gel. Al.
Yo yo bomba falan alacağım da lazım olur. Sen bin. Dur. Direkt sen bin kaç Batuhan abi, ben gelirim. Arabaya bineyim ben de. Alandan kaçalım.
Kardeşim kendine iyi bak. Bir tık ölüm vuruşu yapacağım galiba. Allahu Ekber. Tamam tamam tamam, sakiniz.
Anam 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 anam.
<laughs>
Hızlı ve öfkeli maçtan sonraydı bu.
Çılgın sürücüler iki oldu bu ya.
<laughs>
Bir de tam sürebilsem o kadar iyi olacak ki. O işaretlediğim alanı almış olabilirler bu arada ama.
Sağ tarafımızda şey atmışlar. Aa, drop var.
Drop var. Gördüm de o adam vardır bence.
Solda adam var.
Burada adam var. Çık lan karşıma. Neredesin?
Burada mı adam var?
Burada adam olabilir. Kontrol amaçlı bir girdim ama.
Kontrol. Ha, ben adam var sandım, korktum. İki şeye bakıyordum. Ben bir drop'a bakabilir miyim ya?
Ee, drop'a sis at bence. Burası tehlikeli. Neredesin?
Böyle, aa, almışlar almışlar, hiç oynamayalım bence. Bir bakalım.
Almışlarsa tamam.
Almışlar, yıkmışlar.
Uuu, zırhlı araç var. Zırhlı araç gidiyor.
Adamlar aynen şey atmışlardı drop'a.
Onlara bulaşmayacağım da bir dakika.
Ben onu diyecektim sana zaten.
Epey
Neydi adamlar? Havai fişek atmış. Bayağı bir şeyler var.
yapamadım. Anladım, tamam. Aa, zırhlı
Kaç kitim var Batuhan abi?
üç kit.
Tamam güzel, bende bir var. Lazım olursa söylerim. Önümüze biri sıkıyor.
Evet evet evet, bayağı kalabalık orası. Da, yok, açıktan pikleme, gel gel gel, hiç.
Batuhan abi şurada. Şurada şurada.
Tamam, hiç bulaşma oraya, gel. Alan bizde, onlar gelsin.
Önümde şey var. Drop var. Vurayım mı? Önümde koşuyor şu an şurada. Galiba.
Yok abi, ona bulaşma. Gel abi.
Vurdum, bir vurdum. İkinci arkadaşı da var. Tamam tamam. Ben bunu alayım.
Alanda değil ya, o yüzden dedim şey yapmayalım diye.
Bir şey diyeyim mi? İkisine de vurdum ben, haberin olsun.
İyi, kör oldum, vuramadım adamı. Lan bir de açıkta koşuyor ya.
Ben bir kez daha vurdum. Aa, sen de vurdun.
Vurdum vurdum vurdum.
üç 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 boy üç tane
Sercan'a vurdum. Sercan kardeş, kusura bakma, vurmam lazımdı. Çok sakattın. Sağdan deneyen var.
Batuhan abi sağ tarafında bir tane var.
Yakın yakın. Yakın, duydum duydum.
Ben bir şey basayım kendime. Hap basayım.
Şurada biri var. Ağaca sığındı ya. Ee, alanın tam tam dibindeyiz ama. Yok abi burası.
Batuhan abi şurada var. iki kişi var tepede.
Evet.
Bir yedi.
Yine.
Bak şu tepede. Birini vurdum en tepedekine.
Bunlar bizimle ilgilenmiyorlar biliyor musun aslında?
Bir kez daha vurdum alttakine.
Vurdun. Bunlar bizi görüyor mu acaba? Şu tekeri alacağım.
Bunlar bence bizi vurmaya çalışıyor. Yok çok denedik ya. Oh güzel.
Bakıyor ki şurada.
Yok daha denemeyeceğim yeter ya. Çünkü kör olduk.
Tam kafasına gidiyordu o mermi de ölmedi ya. Ay son anda kaçtı. Batuhan abi sağda kar doksan sekiz biri var susturuculu, haberin olsun.
Hmm, tamam.
Ama nerede bilmiyorum, sesini duydum sadece. Susturucu sesini.
Bu dürbün.
Araba mı geliyor?
Bilmiyorum ki.
Ha yok yok, alanmış bu. Arabalardan birini kurtaralım mı Batuhan abi?
Allah birini alacağız mecbur.
Dur Batuhan abi sen git de. Ya da gitme bilmiyorum, ben bir bandaj basayım. De içecek içecek.
Şu sağdakileri alabilirdik ya. O yüzden şey yapmadım ama. Başım mı döndü ya? Birinci şahıs da böyle hocam valla. Zırhlı araç
Ama sen birinci şahıs girmeyelim istiyorsan Batuhan abi.
fark etmez bana. Ben her türlü oynarım da
Kafana göre ben sadece önerisi.
oraya benim girmem lazım.
O soldaki adamın olduğu yere mi? İşaretlediğim yere mi?
Aa beni duymadılar.
Sana mı oynadılar?
Çok yo.
Batuhan abi yanında araba geliyor burada.
Abi çok büyük hata yaptık. Kaç. <laughs> Kaç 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 kaç.
Gidiyoruz mu?
Kaç abi kaç. İkisi de orada çünkü. Vuruyorlar bu arada.
Ben öldüm ya.
Düşürler mi?
Adam önüm aynen aynen. Sen kal sen kal.
Hmm.
Benim direkt önüme çıktı ya.
Benim de canım yok ki fazla.
Sen gene ortada kaldın Batuhan abi. Aynen alan dışında bir yerde can bas. Ben heyecandan tuşları karıştırıyorum ya. Tuşları ezberlemem lazım.
Olsun olsun. Alışırsın bu atraksiyona. Beni vururlarsa vururlar şu anda. Bir tık açıkta olabilirim. Benimle uğraşmaya pek vakitleri yok şu anda galiba. Görüş görüşüm yok kimseye. Hop yakında biri var, yakında biri var. Dur lan. Dur. Vururum ağzına. Dur. Lazımsın şu anda. Tuhaf tuhaf şeyler yapıyorsun ya. O ne? Zırhlı araçlar şurada.
Abi sağında adamlar.
Bir yakın var ya. Şu an onu kullu.
Benim öldüğüm yerde şey var. Benim öldüğüm yerde adamlar var. Unutma.
Zırhlı araç tamam. Bunlar bir kişi mi iki kişi mi? Tam tespit edemedim ya. Bir kişi olsa, burada iki olsa.
Batuhan abi bence arabayı bırak bu saatten sonra istiyorsan. Ya da bırak.
Yok şu an açıkta kalmayalım. Zırhlı araçlar beni biliyor galiba.
Şu evi alayım ben. Tamam mı?
Güzel. Bu evin bu evin bir tane daha evin önü var bak.
Ben buraya...
Tam alana denk geliyor. Önündeki ev. Güzel cover yeri bence. Arabayı da çek yavaştan istiyorsan arkana.
Yok. Daha artık dediğin gibi araca ihtiyaç yok da.
<laughs> Belki adamların üstüne sürer birinci olursun düşünsene bak.
Olabilir. De şu tepe zırhlı araç var orada. Zırhlı araç arıyor mu? Bana oynayacak onlar artık. Artık oynayın bir zahmet yani ama ara şeyde kaldım yani. Ne yapıyor bunlar? Yok, gelmiyorlar. Ay ay Allah belanı.
<laughs>
Allah kahretmesin. Gördüm ki seni. Neredesin? Yok, o değilmiş.
Bu orta şey yaparak dürbün düşürüyorsun biliyorsun değil mi Batuhan abi bunu?
Hı hı. Zırhlı araçlar hala içeride. Oğlum kardeşim. Şeyin mekanım.
Zırhlı araç.
Uy, ne diyorsun? Onlara ne yapabilirim bilmiyorum şu an ama şunu
Yok mu yok mu gidip o zırhlı aracı çalma. O çocuk iyi oynuyor bu arada ya.
onlara bulaşmayacağım. Bu arada zırhlılar ve bu ikisi kaldı. Ben tekim şu anda. Neredesiniz lan? Alanda kaldılar. Öyle değil mi?
Hadi. Can abi.
Öyle amına.
Helal be başka biri öldürdü ya.
<laughs> Şimdi küfür edecek. Küfür edeceğim artık.
Sercan Yıldız gene Sercan gene düştü Batuhan abi. Sağ ol.
Bu nasıl bir ortama düştüm ben? A V M, A V M sıkıntı yalnız.
A V M değil orada ya o.
A V M değil mi?
Vaz- Vazgeçtim aynen aynen bir tane A V M sesi geldi. Bunlar sadece zırhlı araçla devam edip birinci mi oldular harbi? Yok. Geç sen varsın ya.
Abi üzerime oynarlar mı artık?
İndi.
İnseler artık iyi olur yani, bu saklambaça döndü çünkü.
Kovaladıkça kaçar.
Alan gelme ne olur ya. Birini indirdi büyük ihtimalle ama.
O seni ezmeye çalışacak ya.
Burada indiyse sıkıntı. Durum olarak bayağı kötü kaldık. Eyvah. Abim vurma, vurma abim. Vallahi bak. Alan çok kötü kaldı.
İki kişiler.
Tamam işte ikisi kaldı. Ben bir ve ikiyim şu anda büyük ihtimalle. Anla avradını.
Bomban yok mu? Batuhan'a bomba attın sandım.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Önüme düşecek biri. Uf, kafa karıştırmaya çalışıyorum. Etrafımı sarıyorlar bence şu anda. Ya.
Eee.
Of.
Sağlık olsun ya.
Sorry. Oh.
Şu an çok stresli yalnız ha bu.
Böyle abi. Selamlar Mert. Ee, satranç yayınları yapıyorum ama şu anda YouTube üzerinden yapıyorum. Ee, öyle diyebilirim. TWİTCH üzerinden azalttım biraz. Ee, YouTube'dan da aslında şu an yapmıyorum ama YouTube'dan şu anda hani nasıl diyeyim sana ağırlık olarak yapmayı düşünüyorum. Daha çok video çekiyorum şu anda. Dünya üzerinde şu, bu oyunu oynamayan tek kişi sensin. Değilsin. Teşekkür ederiz. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu konum çok sıkıntılıydı ama. Ee, her ne kadar ben üstte de olsam adamların şey avantajı vardı. Beni hani tepeyi görebildikleri için benim oradan çıkıp kafamı şey yapmam çok zordu. Kafaya direkt yerdim bu arada. Oradaki o ha yani oradaki adamı düşürseydim belki bir şeyler yapardım.
Nasıl? Batuhan abi bence ikinci olduk. Bu bir başarıdır.
Bir şey diyeyim ama güzel oynadık bence yani.
Evet.